1979 yılında orta halli bir ailenin kızı olarak Bartın'ın Ulus ilçesinde doğan birinin yerindesin.
Hı.
Çocukluğundan beri ne zaman yolda bir hayvan görsen hemen sevgi gösteriyor, su ve mama veriyorsun.
Hı.
Çocukken, küçük bir çocukken başlayan hayvan sevgin çevrendeki herkesin dikkatini çekiyor. Seninse hayvanlar dışında ilgini çeken bir şey daha var. O da annenin ördüğü örgüler.
Hı.
Annen örgücü, yani evde çok örüyor.
Hı. Hı hı.
Annenin ilgini fark ediyor ve sana örgü örmeyi de öğretiyor. Günlerinin çoğu örgü örmekle ve hayvanlarla geçiyor. Sevdiğin hayvanları eve götürmeye çalışıyorsun. Fakat aile tabii evde hayvan istemediği için istediğin gibi olmuyor o işler.
İstemiyor. Hı.
Etrafta onca insan varken neden hayvanlar neden sana kendilerini sevdiriyor sence? Yani onlar bir işaret mi alıyorlar? Hayvanlarla aranda özel bir bağ olduğunu düşünüyor musun?
Anlıyor hayvanlar. Yani gerçekten seveni kesinlikle anlıyorlar.
Hmm,
Sokaktaki hayvanlar da benim onları ne kadar sevdiğimi, besliyorum da onları tabii.
tabii.
Yani hayvanlar öyle çünkü insan gibi değil ki bir lokma ekmek verip bir kafasını okşadığın zaman minnet duyuyor, etrafında dönüyor, seni korumaya çalışıyor.
Minnet mi duyuyor?
Yani onun için onlarla evet çok büyük bir bağım var.
Ailenin hayvanları eve almak istememesine öfkeleniyor musun?
Çok, çok kızıyorum.
Sebepleri ne olabilir onların?
Ne olabilir? İşte tüy dökmeleri olabilir. Hani annem temizlik açısından belki öyle düşünüyor ama
Öyle öğrenmişler.
öyle öğrenmişler, öyle öğretilmiş. Evet yani. Ya da çok sevince zaten onların o tüyü işte şeyi hiç batmıyor ki insana yani. Ben temizlerim, annem izin verse ben temizlerim aslında.
Söylemedin mi annene bunu?
Söyledim, çok ısrar ettim ama.
Ama hayır. Hayvan sevgin her geçen gün artıyor. Evinizin önünden kedi köpek eksik olmuyor.
Hı.
20'li yaşlarının ortalarındayken bir adama aşık oluyorsun ve evlenerek ilçenizin Küllü köyüne taşınıyorsun. Yani baba evinden ayrılık. Evliliğinizde her şey yolunda gidiyor. Eşin senin hayvan sevgini biliyor ve destekliyor. Sen de bu durumdan cesaretle evlendikten sonra yolda gördüğün yardıma muhtaç kedileri eve almaya başlıyorsun.
Kendi evime almaya başlıyorum. Evet.
Artık ailen de bu duruma saygı gösterip seni engellemediği için rahatsın.
Hı hı.
Ne zaman yolda yaralı ve yardıma muhtaç bir kedi görsen eve götürüyorsun alıp. Evinizdeki kedi ve köpek sayısı gün geçtikçe artıyor. Hayatında her şey yolunda gidiyor ama bir gün eşin kronik kalp rahatsızlığı olduğu eşinde anlaşılıyor.
Hı. Hı.
Bunu öğreniyorsunuz. Çalışmakta zorlanmaya başlıyor iş hayatında ve bir süre sonra malulen emekli oluyor.
Hı.
Yani çalışamaz hale geliyor. Artık ailenin geçimini, yani genç yaşta, artık ailenin geçimini tek başına senin sağlaman lazım. Bu arada evinde baktığın kedi ve köpek sayısı da 20'yi aşmış.
Hepsini de karşılaman gereken giderleri var.
Ay Allah.
Öyle ya, bu sadece sevmekle başlayıp biten bir şey değil.
Tabii. Tabii.
Sorumluluklar da 20 tane, mamalar da 20 tane, aşılar da 20 tane, sevgi de 20'ye bölünüyor falan.
Kesinlikle. Tabii. Tabii. Evet. <chuckles> Ya.
Eşinin rahatsızlığı, geçim sıkıntısı, ilgi bekleyen hayvanlar yani.
Hı hı.
Kaça bölüneceksin, ne yapmayı düşünüyorsun?
Yani <chuckles> o kadar adamı atmayalım.
Adamı atayım. Hasta canım benim ya.
Hasta, yazık, onu da atmayalım.
Hayvanları?
Acaba hayvanlardan dolayı bir rahatsızlık çekiyor mu kocam?
Yok, öyle olsa sen herhalde evet.
Öyle bir şey yok. Hı, o da yok. Evet. O zaman çalışacağım gene.
Daha çok çalışacaksın da.
Çalışacağım. Belki bir bakıcı gibi, hani bir yardımcı birini tutup en azından haftanın birkaç günü gelip gidebilecek birisini tutup.
Şekerim, geçinmek için çalışmak zorundasın. Parayı bakıcıya mı vereceksin?
Ya bir kısmını vereceğim.
Aa,
Yani tabii o hayvanları atamam. Mümkün değil.
atma, başka bir çözüm düşün bence.
Başka çözüm olmaz.
Bakmaktan vazgeçmeyeceksin, onu anlıyorum.
Geçmeyeceğim. O bir gerçek.
Peki içindeki hayvan sevgisi ve onlara bakma arzusu dizginlenebilecek bir şey mi?
Vazgeçmem.
Dizginleyemiyorsun onu.
Dizginlenmez. O hayır.
Evet.
Mümkün değil.
Çok net reddediyorsun yani.
Çok net. Yani bu konuda çok netim.
Peki bu hayvan sevgisinin tutku derecesine varmasını nasıl açıklıyorsun? Bunun dramaturjisi ne yani?
Yani belki insanlardan uzaklaştıkça belki de biraz daha ara.
Bu nasıl bir... Ne oldu, genceciksin sen?
<chuckles>
Ne oldu?
Hayır, öyle büyük bir dramatik şeyler de hiç yaşamadım esasında.
Ne yaptı insan?
Öyle bir şey değil o da.
Eve bir şey evlenmişsin. Sonra ailede demiş ki tamam senin evin var, barkın var kızım.
Evet, yani ne yapmış yani? Evet.
Ne kadar hayvan istiyorsan doldur evine.
Al demiş, kendi evine al dedi.
Adamcağız da demiş ki tamam madem öyle tamam demiş sana.
Hani. Hı hı. O da dedi, aynen.
Mesela drama aramayalım burada.
Yok, dram falan bir şey yok.
Aa, şurada drama var. Eşinin erken emekliliği, mahallen emekliliği ve senin sırtına kalması, her şeyi tek başına yüklenmen.
Ha, hastalanmış. Evet, evet.
Orada bir drama var.
Evet. <chuckles> Kedilerim mi var, köpek de var mı acaba?
Kediler var, kediler.
Sadece kedi. Çünkü fark eder.
20'nin üstü. Evet, sen de kedicisin sen bu.
Çünkü fark eder.
Fark eder tabii.
Yani
Kediden daha bağımlı köpekler. Değil mi?
hem öyle hem işte onu gezdirmek lazım.
Köpek de vardır bence, eminim orada ya. Bilemedim şimdi.
Olabilir, evet.
Hayvanlarına bakmaktan vazgeçmiyor fakat farklı bir yöntem buluyorsun.
Hı, hı.
Çocukken öğrendiğin şu örgü örme fikri aklına geliyor.
Hı. Hı.
Geçimini örgü örerek sağlamaya karar veriyorsun ve örgülü çantalar yapıyorsun. Yaptığın çantaları ilçe pazarına giderek satmaya başlıyorsun. Bu sefer de pazardaki köpekler ve kedilerden yardıma muhtaç olanlara yardım ediyorsun ve onların bakımını karşılıyorsun.
Tamam.
2022 yılında yaşanan sel felaketinde sele kapılan hayvanları kurtarıyorsun ve onları da evine alıyorsun.
Hı. Hı.
Hayvanlara baktığını bilenler yaralı hayvanları getirip senin kapının önüne bırakıyorlar.
Bırakırlar.
O nasıl bir vicdansa artık yaparlar.
Bırakıyorlar. Hı hı.
Sen de mağdur, yani hayvan için iyi de sen ne yapacaksın?
Hı hı.
Sen de mağdur oldukları için hepsini eve alıyorsun. Geçimini zor da olsa sağlıyorsun ama evde tam 22 köpek ve 21 kedi var.
Oo, oo.
Artık eve sığmıyorsunuz. Evde eşine ve sana yatacak bir yer yok.
Evet.
Soru. Sence bu işte bir terslik yok mu?
Çok abartmış. Yok var. Artık o kadar değil.
Niye yaptın öyle?
Yani yapmamam lazım.
Neden öyle oldu?
Niye böyle yaptım ben? Yok, bu çok uç artık yani. 22 köpek, 21 kedi.
21 kedi. 2 de siz.
Oo.
Yani sabah akşam çalışsan boğazınıza yetmez.
Hem yetmez hem de yok o kadarı artık iyice abartı oldu. Ama bu örgü işini bulduğum çok iyi oldu.
Yani iki barınak eder.
Onu
İki barınak dolusu hayvan var bir küçücük iki kişilik evin içinde.
tabii yani olacak iş değil.
Peki yani biraz abarttığını düşünüyor musun sen de?
O kadar değil. Kesinlikle çok abarttım yani.
Hmm.
Bu kadar olmaz artık, bu işe bir dur demem lazım.
Kendine ait özel bir alanın kalmaması, giderlerini karşılamakta yaşadığın zorluklar hayvan sevgisinin önüne geçemedi. İçindeki bu sevginin nedenini biraz anlat bize. Neden bu kadar bağlısın hayvanlara? Bunun bir sebebi olması lazım.
Ne olabilir? Ne olabilir <laughs> bilmiyorum.
Ne olur bilmiyorum.
Yani babamla falan aileyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsinin ismi vardır değil mi?
Tabii, tabii.
Karıştırmıyor musun? 40, şu anda tertemiz 40 küsur.
Vardır, karıştırmam. Hiçbirini karıştırmam. Mümkün değil.
Karıştırma.
Karıştırmam. Onların hepsini tanırım. Bir tanesi yok olsa hemen fark ederim. Karıştırmam.
Tanışmak ister misin?
Evet, çok da merak ettim.
Sonra devam ederiz biraz daha.
Tamam, ederim.
Efendim geliyor.
Hı.
Çiğdem Bayram.
Ay canım benim.
Bu hanımefendi.
Ah, çantalı.
Ya, çantaların güzelliğine bak, kendisinin güzelliğine bak, hayvanların güzelliğine bak.
Ya nasıl güzel kendisi. Hii, evet.
Bak iğneler mineler bayağı sıkı bakım yapıyor yani.
Ama nasıl mutlu bakar mısın?
O bu işleri iyi biliyor belli ki.
Tabii, tabii.
Çiğdem Bayram küçük yaşlardan beri hayvanlara olan ilgisiyle çevresindeki herkesin dikkatini çekmekte.
Ay canım. Hı hı.
Malulen emekli olan eşinin de desteğiyle çocuk gibi ilgilendiği kedi ve köpeklerle iç içe mutlu ve huzurlu bir yaşam sürüyor.
Hı hı.
Hiçbir şey de olmamış işte.
Hiç olmaz, aynen.
Abartmış ama bir şey de olmamış.
Abartmış hani zor çünkü çok zor maddi manevi gel.
Evet. Evinin dışında baktığı kedi köpek sayısı 43'ten fazla.
Ay canım.
Çiğdem Hanım hayvan sevgisini şu sözlerle ifade ediyor.
Her gün 6.30-7 gibi kalkıyorum.
Ay
Yemek yapmaya başlıyorum ve hayvanları doyuruyorum.
canım.
Hayvanların vücutlarına bit pire ilacı uygulaması yapıyorum. Alerji olmasınlar diye ilaçlarını veriyorum.
Ya.
Yaşadığımız afette sele kapılan hayvanları kurtardım, evime aldım.
Hı.
Hayvanlara baktığımı bilenler yaralı ve vurulmuş hayvanları kapıma bırakıyor. Ben de mağdur oldukları için hepsini evime alıyorum. Şu anda kendi evimde bana yatacak <laughs> yer, yatak kalmadı.
Tabii.
Evimde 22 köpek, 21 kedim oldu. Hepsine çocuğum gibi bakıyorum.
Ay canım.
Onlardan ayrılamıyorum. Onlar da benden ayrılamıyor diyor.
Ayrılamaz, ayrılamaz. Yani ben onu çok iyi anlıyorum. Ben de öyle işte. Bende 4 köpek vardı. 2 tanesi geçtiğimiz senelerde öldü. 20 kedi ve benim de hepsi kurtarılmış hayvanlar bunların yani. Hiçbiri öyle süs köpeği.
Pet Shop'tan alınmış.
Tabii tabii. Bir tane var öyle. Bir Pomerian var. Onun haricinde hepsi ama 40 köpek yani dışarıda baktıklarıyla beraber mi acaba? Şimdi benim de dışarıda baktıklarımla 50-60 tane öyle bakar.
Evet öyle söylüyor. İçeride ve dışarıda, bahçede diyor. Evet.
Hı. Hayır hani sokakta baktığım falan onlar ayrı.
Yok yok, bu bahçe artık.
Bu bahçesinde evet ya canım benim ne güzel ve ne kadar mutlu işte bu.
Yani evin içine sığmadıkları için bir kısmı da bahçede ama sokaktakileri saymıyor yani. Evet.
Ne güzel düşünmüş örgü. Çok da becerikli bir hanımmış.
Çok. Çok becerikli.
Ya çok güzel çantalar yapmış.
Baksana veteriner gibi.
Hem geçimini sağlamış hem on helal olsun.
Ha.
Canım benim. Ne güzel, ne mutlu.
Şimdi her ne kadar biraz uç bir şeyse de ama bu gerçekleşmiş yani buna göre yaşıyor.
Keşke çok olsa. Uç, uç. Çok zor. Gerçekleşmiş olabilir. Ona göre yaşıyorsun zaten.
Onu seven eşi ona destek olmuş, muhtemelen çok yardımcı oluyordur.
Tabii.
Bu çift eşiyle birlikte Çiğdem Bayram böyle bir melek Çiğdem.
Ne güzel. Çiğdemcim, seni kutluyorum.
Kutluyoruz kendisini, evet.
Evet. Gerçekten şey yapıyorlar bana da mesela bahçeye bir bakıyorum bir anda bahçede şu kadarcık ama bir kedi yürüyor.
Ne yapacaksın?
Şimdi ne yapayım? Bir de ben onlarla hemen duygusal bir bağ kuruyorum.
İyi.
Şey yapamıyorum hani biraz besleyeyim de sahiplendirim de yapamıyorum. Hemen aşık oluyorum ve eve alıyorum yani.
Bu sevgi türüne ne diyeceğiz? Yani hayvan sevgisi demeyelim. Burada bir şey var yani.
Yani aşk,
Sahiplenme, bakma, bu kadar sorumluluğunu üstlenme. Bu biraz çılgın bir şey çünkü.
bilmiyorum. Çok şefkatlilik. Bebek ya onlar bebek yani. Ay bilmiyorum ben.
İçindeki ya mesela şöyle mi acaba Çiğdem Hanım'da ya da senin kaç tane var?
Çok tatlılar. Benim şu an 21 kedi, 2 köpek var şu anda.
Ve hanımefendiyi aşırı buluyorsun.
Ama 40 <chuckles> ama 20 köpekle yapamam mesela.
Bahçeli mi ev? Ev bahçeli mi?
Artık almıyorum. Evet, bahçeli.
Kotanız doldu mu?
Onlar için öyle zaten yaşım. Evet artık çok fazla hani yani artık aştı aştı.
Oo. İstihap haddini aştı diyorsun.
Gerçi abarttım yani.